Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz buattan buraya sıvı üstü priz koyacağız. Buattan prize nasıl elektrik alınır, nasıl bağlantısı yapılır sizlere bu videomuzda detaylı bir şekilde uygulamalı göstereceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Biz daha önceden sıvı üstü buatımıza bu şekilde bir kanal attık. Burayı ise şu şekilde prizimizi duvara monte edeceğiz. Öncelikle deliklerini deleceğiz. Dübelini vidasını çakacağız. Daha sonra elektrik bağlantısına geçeceğiz. Öncelikle üçlü prizimizin şöyle kapağını çıkartıyoruz. Zaten içerisinde öncelikle vidaları mevcuttur. Daha sonradan şurası çıkmaktadır. Bunun arka kısmını kesiyoruz. Buraya kesmemizin nedeni ise buradan bizim kablomuz geçecektir. Daha sonradan şu şekilde ölçü aldığımız kablomuzun bir ucunu soyduk. Buradan şöyle geçiriyoruz. Çünkü kapağı taktığımız zaman bu şekilde olacaktır. Ardından ise şuralara kablomuzu ölçü alacağız. Bizim kablomuzda üç renk mevcut. Mavi, kahverengi, sarı yeşil. Sarı yeşil normal topraktır. Mavi nötr, kahverengi ise fazdır. Ama bu şekilde fişli yapacaksanız bunun ikisi zaten fişli olduğu için faz ve nötr yer değişecek. Önemli olan şu toprağın doğru bağlanmasıdır. Burada baktığımız zaman ise faz nötr, yine tam tersi faz nötr. Burası orta kısım topraktır. Mümkün olduğunca sarı yeşili toprak yapalım. Şimdi buradan uçlarımızı biraz açıyoruz. Daha sonra bu uçlarımızı bir ölçü alacağız. Ölçümüzü ise şöyle göstereyim. Şu şekilde bir parça var. Bu parça şuraya takılmaktadır. Bunun nedeni ise şöyle dış üzere, şu siyah kısım dış üzeredir. Yani bunu böyle taktığımız zaman burada buradan sıkarsak, kabloyu çeksek dahi yerinden çıkmayacaktır. Ama bu şekilde çıplak yaparsak burada bir boşluk oluşacak ve boşluktan bu şekilde kablodan çektiğimiz zaman yerinden çıkacaktır. Şimdi ölçü alıyoruz. Şöyle bunları şöyle rahatla bağlayacağımız şekilde ölçü alalım. Biraz şöyle kısaltıyoruz sadece. Ölçümüz şu ayarda bir şey. Daha sonra uçlarımızı soyuyoruz. Elinizde yüksük var ise yüksük takabilirsiniz. Yok ise lehimleyebilirsiniz ya da direkt bu şekilde bağlayabilirsiniz. Ama T T R kablo olduğu zaman ise T T R kablo şudur. Çok tellidir. Antigron kablo ise tek damardır. Bu ezilebilir. Şu vidalarda ezilme işlemi yapabilir. O yüzden yüksük ya da lehimle yapabilirsiniz. Eğer yoksa da bu şekilde bağlantısını gerçekleştirirsiniz. Şöyle sokuyoruz. Daha sonradan Sıkıyoruz. Şöyle tatlı sert olacak şekilde sıkıyoruz. Daha sonradan böyle geriye doğru yokluyoruz. Acaba biz bu kabloyu klemens kısmına sıkmışık mı diye kontrolünü sağlıyoruz. Ardından şöyle yine şunları buralım. Sarı yeşil olan kısma, şurası bizim toprağımızdı. Burası topraklı, sarı yeşil de buraya bağlıyoruz. Yine kontrol ediyoruz şöyle çekerek sağlam. Daha sonradan buraya da mavi kablomuzu bağlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken kısım orta kısma toprağa bağlamaktır. Bakın şöyle kıvrılırsa tekrardan çıkartın. Biraz daha açın. Şöyle içerisine sokalım. En son ise şöyle tutarak sıkıyoruz. Bunu da yokluyoruz. Bakın bu da gayet başarılı, sağlıklı. Ardından şu çıkıntıyı şuraya takıyoruz. Tabii ki her prize göre bu değişebilir. En son ise bunu şuraya takacağız. Bunu ise şu şekilde yapacağız. Buraya şöyle kıvırıyoruz biraz. Bakın biraz payı bıraktık çünkü. Şuraya kıvırıyoruz. Bunu yerine takıyoruz ki buradan sıktığımız zaman şunu bizi biraz zorlayacaktır. O yüzden en başta bunu takmakta fayda vardır. dört tane vidalarımız mevcut. Şimdi vidalarımızı şu şekilde yerine takacağız. Önce buradakini şöyle bir tutturalım. Daha sonra siyah kısmı şöyle itirelim. Çünkü siyah kısma baskı yapması lazım. Ardından son vidamızı takıyoruz. Bunu da ufak taktıktan sonra şöyle biraz itiriyoruz ki görmüş olduğunuz gibi şuradaki kısmı, şu kısım biraz geçmesi gerekiyor, şu kısmı. Böyle şimdi sıkıyoruz. Bunu da sıkıyoruz. Eşdeğer şekilde sıkmaya özen gösterelim. Daha sonra bakın böyle çekiyorum. Çekseniz dahi buradan kablomuz oynamıyor. Sağlıklı bir şekilde bağlantı oluyor. Şimdi bunu da böyle takıyoruz. En son ise iki tane vidamızı şöyle takarak priz bağlantımızı bitirmiş oluyoruz.
Şimdi sıra yerine monte etmekte. Şimdi arkadaşlar prizimizi yerine takıyoruz. Şöyle ilk vidamızdan şöyle dengeleyelim. Daha sonra şarjı matkap ile sıkıyoruz. Ardından çapraz takıyoruz. Şimdi diğer vidalarımızı takalım. Son olarak sıkıyoruz. Gayet sağlam oldu. Ardından kanala kabloyu işliyoruz. Daha sonradan şuradan geçiriyoruz. Şöyle geçirelim. Şuradan şöyle soyarak buraya bağlantısını gerçekleştireceğiz. Ama biz şu anda buradan dar soyacağımız için e, bizi engelleyecek diye biraz geri çekiyoruz. Şuradan rahatlıkla soyabiliriz. Öncelikle işaretimizi koyalım. Şöyle olsun. Daha sonradan geriye çıkartıyoruz. Şimdi buradan işaretlediğimiz noktayı buluyoruz. Şurası. Şuradan dış izoleyi soyuyoruz. Daha sonra tekrar içeriye sokuyoruz. Şimdi şurada üç tane kablomuz mevcut. Zaten sarı yeşil, mavi yapılmış burada. Burası sarı yeşil olduğu için standarttır genelde ama bazen karışabiliyor. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Bu topraktır. Burada ise iki tane kablomuz mevcut. Buradaki uçları açacağız. Daha sonradan enerjimizi açacağız. Şu anda enerjiyi kapatmamız gerekiyor. Kapattıktan sonra bantları söküyoruz. Buradan baktığımız zaman kontrol kalemle ışığı yanan kısım bizim fazımız, ışığı yanmayan ise nötrümüzdür. Şimdi biz şöyle uçları soyalım. Bu bizim fazımız, bu da nötrümüz oluyor. Yani biz buna dokunursak şu an çarpılır. Sigortaları indiriyoruz. Komple bandımızı sökerek buradan biz bağlantımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar ben etrafta ışık olması için enerji varken bağlantı gerçekleştireceğim. Ama siz normalde sigortayı indiriyorsunuz. Kontrol kalemle bakıyorsunuz. Şöyle bakıyorsunuz, diyorsunuz ki aha e bunda elektrik yok. Artık bağlantı yapabilirim. Bizim şu an aşağıdaki fazımız, nötrümüz, toprağımız. Normalde ek yaparken burmalı tipler, klemensler de var. Bu şekilde e, sıkmalı e, klemensler de mevcut. Bu Wago marka ama kalite olarak çok iyi ve bu şekilde de bağlantı yapabilirsiniz. Öncelikle ben şöyle toprağa bağlıyoruz. Toprağa yapmak için bakın bir tane tırnağı açıyorsunuz. Ek yapmaktansa bu daha çok kolaydır. Toprak olduğu için şöyle elle yapacağız. Takıyorsunuz ve şu şekilde sıkıyorsunuz. Bakın kontrol ediyorum. Yerinden çıkmıyor. Aslında en sağlıklısı bu şekildedir. Böyle de ek yapabilirsiniz. Şimdi burası bizim fazımız, burası nötrümüzdü. Biz kablomuzu standart yapacağımız için kahverengi fazı maviye nötrü bağlayacağız. Şimdi ise fazımız aşağıda olduğu için bunu indiriyorum. Nötrümüzü buraya bağlayacağız. Bu burma işlemi olduğu için de şu an kullandığımız kablo T T R kablo. T T R kabloyu güzelce burmamız gerekiyor ki bizim e, gevşeklik olup ark oluşmaması gerekiyor. Eğer T T R kablo kullanıyorsanız bunun en sonunda üzerine lehim yapmanız daha uygun olacak ama lehimdeki bir dahakinde de sökmeniz zor olacak. O yüzden T T R kabloyu çok iyi bir şekilde üzerine sıkmanız gerekiyor. Mümkünse bu tesisatlara antigron kablo kullanın. T T R kablolarda gevşeklik kalma ihtimali oluyor ve böylelikle de yangınlar çıkabiliyor. Bakın şu anda nötrü bağladık. Ardından fazımıza geçiyoruz. Şu şekilde güzelce gevşek kalmayacak şekilde sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. En son ise komple izole ederek, yani bantlayarak, bu fazla olduğu için biraz yaklaşmayacağım. Tamamen sizlere göstermek için yapıyorum aydınlık ortamda. Normalde enerji varken kesinlikle ve kesinlikle sizler bu işlemi yapmayınız. Nötrümüzü iyice bantladıktan sonra aşağıya ayrı kısma koyuyoruz. Yan yana olmamasına özen gösterelim. Toprağımızı da şu şekilde kenara koyuyoruz ve böylelikle bütün eklerimizi ayrı bir yere temas ediyoruz ki burada bir gevşeklik esnasında ısı oluşmaması için tabii ki de biz siz burma işlemi yaparken de güzelce sıkı olduğundan emin olun. En son kapağımızı takarak işlemi bitiriyoruz. Şimdi prizimizi kontrol edelim. Şimdi bir tane makine takıyoruz. Degobajımızı takıyoruz. Şöyle bunu ters de taksak, tam tersini çeviriyorum şimdi. Böyle taksak herhangi bir Sorunumuz yok. Gayet güzel kullanışlı bir sıvı üstü prizimizi buattan aldık. Dilimin döndüğünce aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Destek olmak için katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.